Akat Sürücü Kursları eğitim videolarına hoş geldiniz. Hazırlamış olduğumuz programlar sizlerin sınavlarınızda başarılı olmanızı amaçlamıştır. Lütfen eğitim kitaplarınızdan da destek almayı ihmal etmeyiniz. Uykusuz kalmak veya yeterince uyku uyumamak öncelikle sürüş performansında bozulma ve sonucunda da büyük oranda kaza ile sonuçlanır. Uykusuzluk nedeniyle olan kazalara bakıldığında yüksek hız, hakimiyetin kaybedilmesi ve devamında yoldan çıkma ile sonuçlanır. Araç sürücüsü kendini yorgun veya uykusuz hissetmesi halinde araç kullanmayı bırakıp yeterli uykuyu alıncaya kadar uyuması gerekir. Müzik dinlemek, çay içmek, kahve içmek, camı açmak gibi eylemler asla ve asla uykunun yerini tutamaz. Sürücülerin trafikte dikkatli olması, konsantrasyonun yüksek olması gerekir. Dikkatinin dağınık olması, dalgın araç sürmesi, sürücüde görme ve algılamayı geciktireceğinden güvenli sürüşü büyük ölçüde etkileyerek kazalara sebep olur. Lütfen dayanıklılığınızı direksiyon başında sınamaya kalkmayınız. Uykunuz gelirse bir yerde durarak mutlaka en az yarım saat uyuyunuz. Yolculuk öncesi ve yolculuk sırasında hafif yiyecekler yiyerek yola çıkınız. Yolculuk sırasında asla araç kullanırken bir şeyler yemeyiniz. Uykusuzluk tıpkı uyuşturucu gibidir ve sizlerin karar vermenizi ve akabinde verebileceğiniz tepki süresini uzatmaktadır. Uykulu araç kullanmak tıpkı alkol veya uyuşturucu madde almış bir kişi gibi sizleri etkisi altına alır ve ölümcül kazalara yol açabilir.
Uyku ilişkili kazaları engellemede etkili olabilecek yolculuk öncesi öneriler: sürücü iyi bir gece uykusu almalıdır. Bireysel farklılık göstermekle birlikte ortalama sekiz saatlik bir gece uykusu kişiler için gereklidir. Uzun yolculuklar bir arkadaşla birlikte yapılabilir. Yolcular yorgunluk belirtilerini fark ederek ya da aracı sıra ile kullanarak birbirlerine yardımcı olabilirler. Her yüz mil yaklaşık yüz altmış kilometre ya da iki saatte bir düzenli molalar verilebilir. Alkol ve performansı azaltan ilaçlardan kaçınılmalıdır. Alkol ve yorgunluk birbirlerinin etkilerini arttırırlar. Sık olarak gündüz uyuklaması, gece uyumakla zorluk ya da her gece yüksek sesle horlama gibi yakınmalar varsa uyku bozuklukları açısından bir doktora danışılmalıdır.
Uykulu sürücüler için öneriler: yorgunluğun uyaran işaretlerine dikkat edilmelidir. Araba kullanıldığı son birkaç kilometreyi anımsamıyorsa, yolda sağa sola sapıyor ya da yolda ya da yol kenarında bulunan sürücüyü hız ve yol kenarı açısından uyaran bariyerlere çarpıyorsa, dalıyor ya da dikkatini toplayamıyorsa, sık sık esnemeye başlamışsa, gözlerini açık tutmakta zorlanıyorsa, önünüzdeki arabaya çok yakın kullanıyor ya da trafik işaretlerini kaçırabiliyorsa, başını tutmakta zorlanıyorsa, aracı ani duruş ve kalkışlarda sarsa sarsa kullanıyorsa uyuma tehlikesinin içerisinde olduğunu bilmelisiniz. Mola vermek için güvenli bir yer bulun. Trafikten uzak, güvenli bir alana gidin ve kısa bir süre, yani on beş ila kırk beş dakika arasında şahsın uyumasını sağlayın. Eğer gerekiyorsa kısa süreli uyanıklık için kahve, başka kafeinli içecekler alın. Kafeinin kan dolaşımına geçmesi yaklaşık otuz dakika almaktadır. Uyku ilişkili kazalar açısından en çok risk altında olan sürücüler, uykusu bozulmuş ya da yorgun sürücüler, mola vermeksizin uzun süre araç kullanan sürücüler, gece, öğleden sonra ve normalde uyuduğu saatlerde araç kullananlar, uyku yapan ilaçlar ya da alkol alanlar, tek başına araç kullananlar, uzun, kırsal, sıkıcı yollarda araç kullananlar, sık yolculuk edenlerdir. Trafikte güvenli sürüş hem sürücü hem de trafiği kullanan diğer sürücüler ve yayalar açısından yaşamsal öneme sahiptir. Sürücülerin kazaya karışmaktan ziyade tehlikeyi önceden fark ederek bu gibi olayları yaratmayacak bir bilince sahip olmaları gerekmektedir. Güvenli bir sürüş için sürücünün dikkat yoğunluğunun olması ve trafiği kullanan diğer sürücü ve yayaların durumlarını dikkate alarak olabilecek tehlikeleri önceden fark etmesi, herhangi bir risk durumunda doğru ve hızlı karar verebilme yeteneğini gelişmiş olması ve yapılacak yanlış davranışların nelere mal olacağının bilincinde doğru yerde doğru tepki verebilme yeteneğinin edinilmesi gerekir. Sinirlilik, yorgunluk ve stres güvenli sürüşü doğrudan etkileyen en olumsuz faktörlerdir.
Yaş ve cinsiyet kaza riskine katkıda bulunabilir. Kazaların büyük bir bölümü on altı yirmi beş yaş aralığındaki sürücüler tarafından yapıldığı belirlenmiştir. Kişilik özellikleri ile yaş arasındaki bağıntı, gençlerde kaza riskinin güçlü bir etmeni olabilir. İtibar arama ve heyecan peşinde koşma güdüsü gibi kaza riskini artıran birçok kişilik özelliği genellikle ergenlik ve gençliğe özgü davranışlar arasında yer almaktadır. Bir başka risk grubu da yetmiş yaş üzerindeki sürücülerdir. Yaşlılar için değişen durumlara hızlı tepki gösterememe ve araç kullanma yeteneğinde bozulma ya da yavaşlama gibi fiziksel faktörler kazalara neden olmaktadır. Aracı hareket ettirmek, aynaları kontrol etmek, gaz ve fren pedallarını dengeli ve yerinde kullanmak, çevredeki araç ve yaya yol ve trafik işaretlerini dikkatle takip etmek, gereken tepkileri vermek, diğer araçlarla arada uygun takip mesafesini bırakmak sürücüler için basit ve otomatik işlemler haline gelmelidir. Sürücülükte dikkat fonksiyonu da çok önemlidir. Dikkat, ortamda var olan tüm uyaranlara aynı anda yoğunlaşmayı sürekli olarak sağladığı gibi gerekli tepkilerin yerine getirilebilmesi, uygun olmayanların göz ardı edilmesini sağlar. Daha güvenli bir trafik ortamı için yol durumunun, araçların, trafik kurallarının ve uygulamalarının trafikte bulunan tüm insanların, sürücü, yaya, yolcu, trafik denetçileri gibi trafik güvenliği konusunda sürekli geliştirilmesi ve iyileştirilmesi gerekmektedir. Bu nedenle psikoteknik değerlendirme, psikoloji uzmanı çalışmalarına gereken önem verilmelidir. Güvenli sürüş teknikleri eğitimi çalışmaları hızlandırılmalıdır.